İyi, iyi gezmeler olsun. Biz teşekkür ederiz. Bir isteğiniz var mı? Kolay gelsin.
Biz mi? Mernos'tan. Mernos'tan, Çirşhane'den. Vallahi bu güzellikleri görmek için geldik.
Evet.
Böyle katılmadım. Şimdi ben ilk defa geliyorum. Şimdi doğruyu söylemek gerekirse ilk defa geliyorum.
Evet.
Çok güzel.
Ben de Çirşhane Mahallesi'nden geliyorum, Osman Gazi. Yani güzel bir etkinlik, kadınlara değer veriyorlar. Yani çok hoş, güzel bir şey yani.
Burada tabii ilk defa geliyorum hani.
Nasıl buldunuz?
Vallahi çok güzel bulduk hani. Çok güzel hani. Hoşumuza gitti hani.
Bu sefer de kuşatmayı kaldırmak zorunda kaldı. Haçlı orduları Niğbolu Kalesi'ne kısa bir sürede Niğbolu'ya varıp burada kale kumandanı Doğan Bey'e seslenmektedir. Gecenin karanlığı kazanır. Çok hızlı bir sürede, yani bir gün gibi bir sürede Niğbolu'ya varabildiği için isminin önüne Yıldırım unvanını bu savaşta almıştır.